Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. New Holland T beş yüz seksen B'nin bir tesviye küreğiyle yol çalışmasını bir beraber inceleyelim, çekelim. Bu traktör elli beş beygir gücünde, bakalım bize nasıl bir performans sunuyor. Toprak biraz yumuşak tavada bir toprak. Çok sert bir toprak değil. Biraz çalışma yapılmış. Takviye girdi. Takviye geri vitesinde çekiyor arkadaş şu anda. Aman kaymasın. Az topla istersen. elli beş beygir gücünde arkadaşlar, popüler bir traktör. Alım satımı çok hızlı. Çok satılan bir traktör. iki bin iki yüz kilogram kaldırma kapasitesi var bu traktörün. Daha bir aylık bir traktör. Daha yeni bir, çok yeni bir traktör. Ondan da biraz zorlamak istemiyor arkadaş zaten. Ben bir bayılma sezmiyorum. Sana fazla devir de kullanmıyor. Aşağı kaymasın aman abi. Alçak yapıda bir traktör, uygun yani bahçelere. Buraya yol çalışması yapıyorlar arkadaşlar. Şu odunları, şu odunları çekebilmek için yol çalışması yapıyorlar. Önde kilitledi. Biraz meyilde, şu anda meyilde traktör yan.
Taşı, taşı alıversin abi ama. Ha, tamam. Çünkü yukarıdaki taş her zaman risklidir arkadaşlar. Böyle yan meyilli yerlerde aşağıdaki tekerin içinde, çukurun içine inmesine, yukarıdaki tekerin de taşın üstüne çıkmasına dikkat etmek lazım. New Holland T beş yüz seksen B. üç silindirli bir motor var arkadaşlar bunda. iki yüz yirmi altı Newton metre tork sunuyor bunun motoru. Biraz yan meyilli bir yer. Ve kameradan belli olmuyor ama. Hatta şöyle yapayım bakın, düz açısı bu. Hafif kayıyor. Biraz daha düşürmek lazım burayı.
Böyle kaldı Cenk. Az kaldı. Tamam.
İyi, kalkıyor.
İyi mi abi?
Kalkıyor. Devam et.
Ha. Doğru geldi galiba.
Tamam. Biraz yukarıya, yukarı tarafa aşağı indirmesi lazım ki seviyeyi düzlemesi için. Yol seviyesini. Çünkü halen daha şu anda meyilli. Halen daha aşağı doğru meyilli bayağı. Evet, fark etti.
Biraz meyilli olduğu için arkadaş yavaş yavaş yapıyor zaten. Hafif, hafif kayıyor traktör. Bunlar hafif, hafif yapıda bir traktör. Yani toplam ağırlığı ağırlıklarla beraber iki bin dört yüz kilonun içinde. Ön, ön ağırlığı tam altı tane ağırlık var önde. Yani önü kolay kolay kalkmaz da. Ama genel yapısı biraz hafif yapıda traktörün. Mesela arka ağırlığı iki, iki tane koysalar daha güzel olur mesela. Hafif bin üç yüz devirde. Aşağı yukarı bin üç yüz devirde kullanıyor. Takviye geri fazla bayılmıyor yalnız traktör. Gayet iyi. Teknoloji ne güzel bir şey ya, değil mi arkadaşlar? Tesviye küreğinin faydaları. Çift çekerle beraber. Aman kaydırma abi her şey. Tamam. Aman.
Çok yakından kayıyor ama kurtardı. Güzel. Yani tesviye küreği performansı güzel traktörün. Benden geçer not aldı arkadaşlar. Yani elli beş beygir olmasına rağmen birçok işletmenin işini görer yani. Çiftçinin işini görer bu traktör. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.